Sevgili yükselen yengeçler, Mart ayını konuşacağız. Mart iki bin yirmi üç. Bakalım nasıl bir ay sizi bekliyor. Mart, Mart ayında önemli gezegen geçişleri var. yedi Mart'ta Satürn Balık burcuna geçecek. iki buçuk senelik yeni bir döngü açılıyor. Bir de yirmi üç Mart'ta Plüton'un Kova burcuna geçişinin provası. Esas geçiş iki bin yirmi dörtte. Bu konuda yayınım var. Arzu ederseniz bakarsınız. Çok önemli bir geçiş bu da dünya için. Ee, orada on bir Haziran'a kadar küçük bir Plüton Kova e, provası yaşayacağız. E, ama bu da tabii çok önemli olacak. Şimdi e, ay genelinde ilk başta Balık burcunda gezegenler. Bu da sizin dokuzuncu evinizde. Güneş orada. E, üç Mart'ta da Merkür e, balığa geçince çok yoğun bir seyahat isteği, çok yoğun bir seyahat imkanı, belki eğitim imkanı, belki üniversite temaları, hayat görüşünüz, felsefeleriniz gündeminizde olabilir diye düşünüyorum. Ee, orada dediğim gibi e, belki eşin akrabalarıyla ilgili e, düşünceler, hareketler, haberler. Orada çok hareket var. Belki kendi yaşam görüşünüzü, felsefenizi geliştiriyorsunuz. Orada özellikle üniversite teması, yüksek öğretim teması, medya teması, tabii gündeminiz her neyse medya, e, iletişim, hani felsefeler temaları çok çok açık ve yolculuk teması da, yolculuk fırsatları da önünüze gelecektir diye düşünüyorum. yedi Mart'ta Başak Burcu'nda bir dolunay var. Şimdi Başak Balık hattındaki bu dolunay sizin eğitim hattınızda oluyor. Yakın çevrenizle alakalı, uzaklarla alakalı, alakalı, dediğim gibi eşin akrabaları ile alakalı temalarda bir hasat, bir sonuç, bir karar. Dolunaylar daima bir tamamlanma, bir karar alma, bir nihayete erme, bir sonuç alma enerjisi barındırır. Ve bu dolunaya Uranüs'ün güzel bir yardım, destek açısı var. Burada belki yaratıcı, buluş ve adapte olabilme enerjisi var. Uranüs de size tabii burada destekler verebilir. E, sosyal gruplardan gelecek, e, belki gelecek beklentileriniz, ideallerinizle alakalı e, bazı sonuçlar, bazı hasatlar olabilir. E, orada özellikle biraz belki irade dışı, biraz belki akıl dışı olaylar olabilir. Çünkü balık başak hattında daima bir hizmet vardır, bir fedakarlık teması vardır. Demek ki belki yakın çevrenizle alakalı, belki kardeşlerin, kuzenlerin hayatıyla ya da yolculuklarla alakalı ya da eğitimle alakalı, kendinizi ifade etmekle alakalı, düşünce şeklinizle alakalı bazı kararlar alabilirsiniz, bazı sonuçlar alabilirsiniz. Aa, demek bundan böyleymiş diyebilirsiniz ve orada işin içinde e, grupların, sosyal grupların olduğu konularda oldukça gündemde olacak diye düşünüyorum.
Aynı zamanda tabii yedi Mart'ta Satürn'ün Balık burcu geçişi var. İki buçuk sene boyunca Satürn Balık burcunda hepimize yeniden yapılandırmalar, yeniden sınavlar ve sorumluluklar verecek. Bu tabii sizin dokuzuncu evinizdeki Satürn adeta dünya görüşünüzü, hayat görüşünüzü, felsefelerinizi baştan inşa ettirecek olaylar, deneyimler sunacak gibi gözüküyor. Bugüne kadar inandığınız, bugüne kadar felsefesini oluşturduğunuz her şeyin değiştiğini, dönüştüğünü görüyor olacaksınız. Adeta yeni bir dünya görüşü, adeta belki çok uzaklara gitme isteği, belki uzaklarda, yurt dışında yaşam kurma isteği, belki yeni bir şeyler inşa etme isteği size çok görünür olacak. Hayatın anlamı ne? Bugüne kadar ne yaptım, ne ettim bir muhasebe gibi düşünün aslında. Tamamen felsefeleriniz, dünya görüşünüzle alakalı konular gündeminizde olacak. on yedi Mart'ta Venüs Boğa burcuna geçecek ve on birinci evinize gelen Venüs orada güzel iyicil enerjiler verecek. Zaten Venüs Boğa'da çok güzel çalışan bir enerji, çok rafine, çok kıymet, değer bilen, güzellik, estetiğe önem veren, sakin, huzurlu bir yapı. Demek ki sosyal çevrenizde güzel, huzurlu, uyumlu insanların olacağını, belki sizin de bu gruplar içinde romantik ilişkiler yaşayabileceğinizi, belki sizin de daha huzurlu, daha uyumlu gruplar içinde olacağınızı rahatlıkla söyleyebiliriz. Orada keyif var, orada mutluluk var, orada uyum var. on dokuz Mart'ta Merkür Koç burcuna gelince onuncu evinize gelen Merkür'le bir hareket gelecek size. E, artık böyle görünür olmak isteği, artık konuşmak isteği, toplumun önünde bir şeyler anlatma isteği, çok meşgul olma, belki iki iş birden yapmak, toplum adına konuşmak. Bir de Merkür Koç'un o spontan cüret, cüretkar ateş enerjisi var, hareket eylem enerjisi var. Demek ki orada bir hareketlenme var. Belki meslek kariyerle alakalı e, konuşmalar, hareketler gündeminizde olacak. E, iletişiminiz e, hızlı, cüretkar, liderlik vasıfları altında olacak. yirmi bir Mart'ta da Güneş de Koç burcuna geçecek. onuncu evinize gelen Güneş'le artık gerçekten toplumun önünde görünür olmak, meslek, kariyer, statü bunları çok düşüneceksiniz. Liderlik vasıflarınız, Koç'un o ben enerjisi hayatınıza girecek ve annelik, anne teması, tabii cinsiyetiniz her neyse daha gündemde olacak ya da annenizin hayatıyla alakalı konular gündemde olacak. Evlilik konusu, statü konusu, meslek, kariyer konusu çok çok gündeminizde olacak. Ve tabii burada bir yeni ay var.
yirmi bir Mart'ta bir yeni ay var. Bu da size tabii bir yenilik enerjisi verecek. Belki statünüzle alakalı, belki meslek kariyerle alakalı, belki tanınmakla alakalı, onanmakla alakalı bir yenilik enerjisi var. Şimdi yirmi üç Mart'ta Plüton'un Kova burcu provasını yaşayacağız on bir Haziran'a kadar. Tabii bu sizin sekizinci evinizde olacak. Yani demek ki çok güçlü bir yeniden yapılanma, yeniden dönüşüm enerjisi var. Miras konularında, eşin parasıyla alakalı konularda, ruhsal konular, psikolojik konular, okült konular, metafizik konularda çok bir araştırmalar, çok belki orada anlam arayan sorgulamalar ve orada adeta küllerinden yeniden doğma. Bu zamanlarda paranıza çok dikkat edin. Eşin parasıyla alakalı çok değişik enerjiler devrede olabilir. Orada adeta bir evrim geçirme, adeta yenileyen enerjiler devrede. Orada güç, baskı, manipülasyon enerjilerine karşı da temkinli olmakta fark, farklı davranışlar içinde olabilirsiniz. Temkinli olmakta fayda var. Neden? Çünkü sekizinci ev aslında çok mahrem bir alan. Aslında oraya cehennemin kapıları da deniyor. iki sekiz hattı cehennemin giriş kapısı ve çıkış kapısı. Çünkü işin içinde krizler var, işin içinde para var, işin içinde cinsellik var, manipülasyon var. Ama orada mistik alem de var, metafizik alem de var. Demek oralarla alakalı çok köklü değişimler, belki bugüne kadar inandığınız konuları, hem para konularını, hem kaynaklarla alakalı konuları, hem kendi mahreminiz, cinselliğiniz, e, psikolojik, okült konulara bakışınızı dönüştürecek olaylar, konular, e, belki biraz baskıyla, belki biraz manipülasyonla gelebilir ama orada bilin ki çok büyük bir değişime giriyorsunuz ve adeta küllerinizden yeniden doğacaksınız, çok güçleneceksiniz. Dolayısıyla Plüton e, girdiği hayat alanına, bu konuda bir yayınım var, arzu ederseniz bakarsınız. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Burada çok güçlü bir para inşa etme ya da parayla alakalı çok güçlü değişimler, dönüşümler sizi bekliyor. Burası aynı zamanda mistik alem. Ee, ve burada yirmi beş Mart'ta da e, Mars'ın Yengeç Burcu'na geçişiyle ayı kapatıyor olacağız. Birinci evinize gelen bir Mars tabii ki sizi biraz agresyona, biraz harekete, biraz mücadeleye sevk edebilir. Şimdi Mars Yengeç'te e, biraz böyle pasif agresif bir savaşma tarzı. Biraz güvenlik teması, aile teması için savaşır. Güvenliği tehdit edilince savaşır. Biraz enerji Ee, orada e, enerjinize dikkat edin. Sağlığınıza özellikle dikkat edin. E, küsme, alınma tavırları Mars Yengeç'te oldukça yoğundur. E, orada dikkat edin. Enerjinizi e, temkinli kullanın. Öfkenizi temkinli kullanın. E, hani birine öfkelenirseniz, sinirlenirseniz onu uygun bir dille karşınızdakine aktarın. Sınırlarınızı çizin. Yani bu pasif agresif e, tavırlar hem sizi yoracaktır, hem karşınızdaki yoracaktır, hem de anlaşılmaz olacaksınızdır. Birdenbire niye kızdı ki bu diyecektir insanlar. Halbuki önceden anlatsanız sizin limitinizi, e, ölçünüzü, kızma e, sınırınızı, limitinizi bilen birileri size daha dikkatli, daha özenli davranacaktır. Ama pasif agresif, küsen, alınan tavırlar e, hiçbir şeye fayda etmez. Sadece alıngan, küsen, işte kapris yapan biri gibi gözükebilirsiniz. Dolayısıyla orada kendinizi ifade etmek, düzgün savaşabilmek, düzgün mücadele etmek çok daha önemli ve güvenli olacaktır. Umarım e, sağlıklı bir ay geçirirsiniz. Sevgiler.